Merhabalar efendim. Ben gayrimenkul danışmanınız Safa Sarac. Sizlerle bugün İzmit Maşukiye'de bulunan büyüleyici Sapanca manzarasına sahip villa üzerine konuşacağız. Buyurun birlikte gezelim. Bugün neler konuşacağız? Kuş cıvıltılarını konuşacağız. Şu an duyabiliyorsunuz. Hemen villamızın arkası tamamen orman. Herhangi bir gayrimenkul ya da yol vesaire hiçbir şey yok villamızın arkasında. Önümüz alabildiğine göl manzarası, Sapanca Gölü manzarası. Etrafımızda tamamen villalar var. İçerisinde müştemilatı var, içerisinde deposu var, yüzme havuzu var, köpek kulübesi var. Şu an keşke burada olsanız da şuradaki oksijeni, kuş seslerini duyabilseniz, hissedebilseniz. Bu villayı istemezseniz de en güzel tarafı şu: 4 dönüme yakın arsası var. Burayı sadece arsası için bile değerlendirebilirsiniz. 3 tane daha villa ekleyebilir ya da 4 tane toplamda villa yapabilirsiniz. Villamızın girişindeyiz. Benim için çok yorucu ama sizin için çok zevkli bir tanıtım olacak. Çünkü 3850 metrekare bir arsamız var. Giriş kapısından itibaren yukarıya kadar peyzajı gezerek başlayacağız. Hemen kapının etrafında başlamamızın sebebi şu. Hem kapısından bile göl manzarasını gören bir alan, aynı zamanda etrafta da hep villalarla kaplı bir alan. Boydan boya yukarıya kadar bu şekilde bir yolumuz var. Bahçemiz burada başlıyor. İçerisinde farklı meyve ağaçlarımız var. Burada bir tane armut ağacımız var hemen girişte. Burada çok büyük 20-25 yıllık bir ceviz ağacımız var. Yine burada bir erik ağacımız var. Pek kalmamış ama toplamışlar. Yine bir elma ağacımız var. Arka tarafta yine birkaç tane daha farklı elma ağacı var. Burada bir kot mevcut. Bu meyve ağaçlarının olduğu kısımlardan aşağısı. Üstte ayrı bir peyzaj alanımız var. Orada da yine kiraz ağaçlarımız ve fındık ağaçlarımız var.
Gezmiş olduğumuz alan yaklaşık 2 dönümlük kottan aşağısı olan yer. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz, farklı meyve ağaçları ekleyebilirsiniz. Geniş bir alanınız var. Üst kısma geldiğimizde yaklaşık yine 2 dönümlük bir alan var. Mevcutta aktif kullanılan kısım. Bir önceki mülk sahibimiz, hayvansever bir mülk sahibimiz. Kendisi köpeklere meraklı olduğu için 4-5 farklı köpek cinsi beslemiş. Köpek kulübelerimiz var. Gayet profesyonel olarak dizayn edilmiş. Tavuk, hindi, kaz bu tarz şeyler de besleyebilirsiniz. Hazır kurulu kümesleri var. Kulübelerin hemen bittiği yerde ikinci bir kapımız daha var. Burada hayvan besliyorsunuz. Bu hayvanların da yukarıya, peyzaja, havuza giriş çıkışını önlemek için burada ikinci bir kapımız var. Burada yine ekstra bir tane daha köpek kulübemiz var. Ve burada çok güzel bir dut ağacımız var. Bugün İranlı acentemiz gelmedi de sahibi dudu çok seviyordu. Ona bir dut fotoğrafı göndereceğim. Neler kaybettiğine dön de bir bak Murtaza abi. Bu villayı görmek isteyen müşterilerimize aynı zamanda buradaki meyvelerden hediye ediyoruz. Mutlaka görmeye gelin. Burada yine ister müştemilat olarak, ister ofis olarak, ister yemek odası olarak, ister kış bahçesi olarak nasıl dizayn etmek isterseniz o şekilde değerlendirebileceğiniz yaklaşık 50-60 metrekarelik bir alan var. Bir önceki mülk sahibimiz burayı ofis olarak, aynı zamanda da kışın gelen misafirlerini sobanın başında ağırlayabileceği bir alan olarak dizayn etmiş. Kiraz ağacımız var. Bu kirazlardan da aşağılarda kalmamış, üstlerde kalmış. Burada bir tane var. Bu da son kalan kirazlardan. Şöyle. Asıl yere. Burası villamızın ön kısmındaki bakımlı peyzaj alan. Sol tarafımızda hemen yüzme havuzumuz var. Onun altında da biraz önce bahsettiğimiz gibi taş ev şeklinde dizayn edilen misafirhane, ofis, müştemilat nasıl arzu ederseniz o şekilde kullanabileceğiniz bir alan var. Villamızdan bağımsız taş evimizin girişindeyim. Büyük bir toplantı masası koyabilir. Üst kısmındaki ofis olarak dizayn edilen yerle birleştirebilirsiniz. Bu bir alternatif. Bunun dışında tamamen müştemilat olarak kullanabilirsiniz. Bu kısmın ön tarafında yine bir 10-15 metrelik bir verandamız var. Ağaçlarla kaplı bir alan. Dediğim gibi bir önceki mülk sahibimiz ofis olarak dizayn etmiş. Bu arka tarafta da bir yine 10 metrekarelik bir depomuz var. Burayı isterseniz arşiv odası olarak kullanabilirsiniz. Ofis olarak dizayn ederseniz. Müştemilat ya da misafirhane olarak dizayn ederseniz de depo olarak planlanabilir. Evet, geldik projemizin en güzel yerine, havuzumuza. Bu havuzun en güzel tarafı tamamen izole olması. Hemen arkanız orman, alabildiğine yeşil ve sadece sizin binanız. Sol taraflarınız doğal ormanla, doğal ağaçlarla izole edilmiş. Diğer tarafta da kendi binanız var. Hiçbir villaya cephesi yok, hiçbir komşuya cephesi yok. Sadece orman ve sizin binanız tamamen yeşil ve mavi.
Hemen havuzumuzun bittiği yerde misafirhane ve müştemilat olarak planlanan ya da ofis olarak planlanan yerin üst katında güzel bir verandamız, kamelyamız daha var. Ve misafirlerinizi burada havuz başında ağırlayabileceğiniz mükemmel yine göl manzaralı bir alan var. Burası da bu gayrimenkulün en keyifli alanı. Evet, bitti mi? Daha bitmedi. Villamızın hemen arka kısmında daha da izole, daha da keyifli bir alan var. Tam bir etkinlik ve yemek alanı. Şimdi oraya gidiyoruz. Havuzumuzdan yukarıya geçeceğiz. Evimizin arka bahçesi. En çok zaman geçireceğiniz yerlerden bir tanesi de burası. Size bir sürprizim var. Bu arka bahçe alanı bu kadar. Evinizin arka kapısı ormana açılsın ister misiniz? Şöyle hayal edin. Evinizin kapısından çıktınız, 5 adım attınız, ormanın içindesiniz. İster karlı bir kış gününde ormanın içinde, karın içinde yürüyüş yapıyorsunuz. İsterseniz bahar gününde ya da yaz gününde bol oksijen eşliğinde bir yürüyüş yapıyorsunuz. Hemen ormana çıkış kapınızı göstereceğim. Ondan sonrasında sizi daha fazla yormadan villamızın içine geçeceğiz. Buyurun. Evet. Şurada küçük patika bir yolumuz var. Burası ormanın derinliklerine doğru devam ediyor. Evet, şimdi villamızı gezmeye başlıyoruz. Ana yol tarafından geldiğimizde direkt buraya kadar, kapımızın önüne kadar aracımız çıkıyor. Burada yine misafirlerimiz için iki araçlık bir açık otoparkımız mevcut. Buradan da bir giriş var. Yani gündelik kullandığınız zaman giriş çıkış yapabilirsiniz. Ama asıl giriş yukarı tarafta, ana girişimiz. Hemen yukarıya doğru devam edelim. Burada da hemen kapımızın önünde de iki tane araç koyabileceğiniz bir alan var. Bir tanesini açık otoparka park edebilirsiniz. Bir tane de kapalı otoparkımız var. Kapalı otopark sadece araç için değil, biraz daha normal garajlardan metrekaresi büyük. O kısımda hem fazla eşyalarınızı, bahçe alet edevatlarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Aynı zamanda kapalı otoparka yerleştirebileceğiniz şekilde de bir alan var aracınızı.
Buyurun içeriye geçelim. Geniş bir girişimiz mevcut. Eve girer girmez bu taş dekorları direkt bir huzur veriyor. Evin ruhunu hissedebiliyorsunuz. Zaten 20 yıllık bir gayrimenkul olduğu için ahşap mobilyalar, zamanın moda mobilyaları, şu anın antika ruhu veren mobilyaları evde zaten boy gösteriyor. Dairemize girdik. Giriş katımız 1+1 ve artı mutfak şeklinde. Girişte merdivenlerimiz gayet nostaljik ahşap merdivenler, geniş merdivenler. Bu kısım aşağıya doğru inen kapımız, alt kata, bahçe katına doğru inen kapımız. Burada mutfağımız var, salonumuz var. Ekstradan bir tane daha misafir ya da günlük oturma odamız var. Mutfaktan başlayalım. Geniş bir mutfağımız var. Mutfağın bitiş kısmında bir cumbalı kısım var. Mutfaktan hemen bu balkon kısmına çıkış var. Aslında balkon demek biraz yanlış olur. Teras desek daha doğru olur. Burada geniş bir teras alanımız mevcut. Bu terasın ve üst kattaki terasın en güzel tarafı gün boyu eşsiz göl manzarasını izleyebiliyor olmanız. Geldik çok keyifli bir salona. 50 metrekareye yakın bir salonumuz var. Bu salon yine şöminesiyle eşsiz bir hava katıyor. Bu salonun en güzel tarafı zaten full cam şeklinde göle bakan kısmı. Kışın kar yağarken kar manzarası eşliğinde, göl manzarası eşliğinde şöminenin başında keyifli anlar yaşayabilirsiniz sevdiklerinizle. Ya da yazın ya da baharda gün doğumunu, gün batımını çok güzel bir şekilde seyredebilirsiniz. Aynı zamanda yine bir barbekümüz var bu teras alanında. Evin aslında her yerinde mangal yapabileceğiniz alan var. Burada da ekstradan bir tane daha barbekünüz var teras alanında. Yan odamıza geçiyoruz. Misafir ya da günlük oturma odası olarak kullanabileceğiniz bir alan. Buradaki ambiyans, ahşap pencerelerin uyumu, loş ortam inanılmaz derecede keyifli hale getiriyor gayrimenkulü. Her yer birbirinden güzel. Üst katın kendine göre teras keyfi var. Alt katında bahçeye çıkış ve havuza çıkış keyfi var. En keyifli yeri sona saklayayım diyorum ama hangi birini saklayacağımı bilmiyorum.
Üst katta tam 3 tane yatak odamız var. Bir tanesi yine çok geniş bir yatak odası ve içerisinde jacuzzi'si var ebeveyn banyosu kısmında. Artı yine normal bir banyo tuvaletimiz mevcut. Hemen hızlıca odaları gezelim. Ve en keyifli yerlerden bir tanesi yine buradaki günlük oturma ve misafir odası kısmında teras var. İlk misafir odamızda, yatak odamızda banyomuz mevcut. Hemen bu odadan terasa çıkış mevcut. Daha önceki mülk sahiplerimiz burayı aynı zamanda bir mini spor salonu olarak kullanmışlar. Bu dairenin, bu odasının en güzel taraflarından bir tanesi hem terasınız var, hem göl manzaranız var, hem ormandan gelen orman havası ve kuş cıvıltılarının en yoğun hissedildiği oda, hem de havuz manzaramız var. Hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz. Burada da yine geniş bir odamız daha var, misafir odamız. Buradan da aşağıdaki terasımızın aynı büyüklüğünde, salondan ve mutfaktan çıkılan terastaki, alt kattaki aynı büyüklükte bir teras daha var. Yine burası da göl manzarasını ve orman manzarasını en iyi gören lokasyonlardan bir tanesi. Hemen yan odaya, en büyük yatak odasına terastan geçelim. İki odadan da terasa çıkış var. Terastan içeriye girdikten sonra büyük yatak odasına geçiyoruz. Hem işlemeli, doğal, nostaljik bir gardırobumuz var. Şunu görmeniz lazım. Çok hoş bir dokusu var bu kısmın. Aynı zamanda burada yatak odasında geniş bir oda büyüklüğünde bir banyomuz var. Tuvaletimiz var. Bu banyoda da jacuzzi'miz mevcut. Şimdi en alt katımıza iniyoruz. Geniş bir merdiven altımız mevcut. Binanın su deposu ve hidroforu mevcut. Aynı zamanda depo olarak kullanabileceğiniz bir alan. Dışarıdan gördüğümüz ilk bahçe katındaki kapı. Aynı zamanda burada da yine bir banyo tuvaletimiz mevcut. Duşumuz mevcut. Havuzdan çıktığınızda direkt burada da bir duş alanı mevcut.
Altta tek odamız var. Amerikan mutfaklı yaklaşık 50 metrekarelik bir salon mutfak şeklinde bir planlanan bahçe katı olan bir yer var. Buradan direkt havuza çıkabiliyorsunuz. En keyifli taraflardan bir tanesi de yine bu. Burada yapılacak, zaman geçirilecek o kadar güzel alanlar var ki hangi birinde zaman geçireceğinizi şaşırıyorsunuz. Aslında bu gayrimenkul hem İstanbul'a yakınlığıyla tam burası Sabiha Gökçen'e 1 saat mesafede. Hem işinize gidip gelebilirsiniz bu gayrimenkulde yaşarken, hem Bolu'daki orman havasını, oksijenini hemen Sapanca'nın üst ormanların sayesinde alabilirsiniz. Hem de bu havuz ve göl manzarasıyla Antalya'daki tatil olayını ekarte edebilirsiniz. Burası aslında tamamen bütün dört mevsimi keyifle yaşayabileceğiniz bir alan. Bahçe katını gezmeye devam edelim. Burada bir Amerikan mutfağımız var, küçük. Yine buradan bahçeye çıkışımız mevcut. Yine burada da peyzajın tadını çıkaracağınız güzel bir terasınız, bahçe alanınız var. Gayrimenkulümüz bu kadar. Olabildiğince bütün güzellikleriyle anlatmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişizdir. Bir sonraki zevkli gayrimenkulümüzde buluşmak üzere. Bizi izlemeye devam edin. Çok güzel gayrimenkullerle karşınızda olacağız. Takipte kalın. İyi seyirler.